Bir ev meselesi nerelere geldi? Nasıl tadımız kaçtı gördün mü Meryem?
Gördüm. Haklısın. Hüsnü. Ben başka ev istemiyorum, tamam. Evlenince gelirim size. Kapansın bu konu.
Hay ağzını yiyeyim senin ya. Ya ikimize kaldı mı nasıl da çözülüyor her şey. Karışmasın artık bize kimse Meryem. Yoksa canımız çok sıkılıyor.
Tamam, haklısın.
Ya eşyayı da düşünme. Nasıl istersen yaparız.
Hüsnü, benim başka bir şartım var. Ben o eve gelin gelirim ama Nazike gidecek.
Ne? Nazike mi?
Ne dedin sen, ne dedin?
Oğlum sen arabada bekle.
Bir dakika baba ya. Bir dakika. Bak ben bugüne kadar hiçbir şey sesimi çıkartmadım hiçbir zaman. Ama bir dakika. Sen ne dedin bir daha söylesene bana.
Ev istemem, eşya istemem. Ama Nazike'yi de istemem Hüsnü.
Yo. Lafa bak.
Meryem ne yapıyorsun sen ya? Ne biçim konuşuyorsun? Nazike mi dert oldu şimdi?
Bana bak. Bak benim annem rahmetli oldu gitti. Bize de kardeşlerime de teyzem baktı. O kadının bizde nasıl emeği var biliyor musun? Bilmiyorsun. Ya sen kimin evinde kimi istemiyorsun? Bir daha söyle, anlat bakayım bana bir.
Sakin ol oğlum Tekin, sakin.
Aa, ne oluyor be burada? Baba oğul ne bağırıyorsunuz? Eşkıyalık mı yapıyorsunuz?
Ya biz sen dursana, karışma.
Ben diyeceğimi dedim Hüsnü. Benim de bir tane annem var. Ben ona saldıran kadınla aynı evde duramam. Kusura bakma. Kararını ver.
Hüsnü. Bak sen mutlu olacaksan Meryem'in dediği gibi olsun. Ben toparlanırım, bir an evvel giderim.
Sakın ha teyze. Sakın duymayayım bir daha ya. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Of kızım, babanız mutlu olacaksa ben hiç mani olmayayım. Bak vallahi kinayeyle söylemiyorum. İnan ki Hüsnü.
Teyzemi bu evden gönderirsen ben de durmam.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun? Kendine gel lan.
Ben kendimdeyim baba. Kusura bakma yani.
Ben de durmam baba. Kardeşlerimi de alır giderim, o kadına bırakmam.
Aynen. Biz bakarız başımızın çaresine baba. Sen ailen olmadan yapabilir misin? Onu düşün.
Siz beni ne sanıyorsunuz? Ben, ben, ben öyle bir insan mıyım ya? Ha? Nazike, sen bana rahmetlinin emanetisin ya. Ben sana nasıl git derim? Hem de kimin lafıyla? Olacak iş mi yahu?
Neden daha orada kapatmadın o zaman ağızlarını baba?
Ya verseydin cevaplarını ya. Yok öyle bir dünya deseydin.
Fırsat mı oldu oğlum? Horoz gibi daldın araya. Ben onlarla ağız dalaşına girer miyim? Benim lafım sözüm neyse Meryem'e söylerim.
E söyleyince ne olacak Hüsnü? Kız tutturmuş gelin gelmem diye. Bak yeminle söylüyorum. Şu kadar alınmam gücenmem. Ben bir tek sizleri özlerim o kadar. Sen mutlu olacaksan giderim Hüsnü.
Kimse hiçbir yere gitmiyor Nazike. İşte o kadar. Ben halledeceğim. Çözeceğim ben. Tamam. Bitti.
Hadi ben çay koyayım o zaman.
Öp beni bakayım bir. Hmm.